Canım kardeşim.
Bu paralar kimin?
Hmm. Acaba ağaçlar hakkında mı yazsam? Ama ağaçlar hakkında ne yazılır ki? Olmaz.
Ne olmaz?
Aa, yoksa mevsimler hakkında mı yazsam? Mevsimler.
<laughs> Yaz, sonbahar, kış, ilkbahar.
Biliyorum herhalde. Biraz sessiz olursan ne hakkında yazacağıma karar vereceğim canım kardeşim.
Hikaye mi yazacaksın?
Hayır canım kardeşim. Öğretmenimiz bütün sınıfa istediğimiz bir konuda kompozisyon yazma ödevi verdi.
Kompozisyon da ne demek?
Herhangi bir konuda duygu ve düşüncelerimizi yazmak demek.
Kitap yazmak gibi mi?
Hayır. Aa, o da ne?
Aa, bir çanta.
İyi de burada ne işi var çantanın? Acaba kimin?
Belki de bizim için bırakmışlardır. <laughs> Acaba içinde ne var?
Sakın açma canım kardeşim. Başkalarının eşyaları karıştırılmaz.
Ne yapacağız o zaman?
Çantada her şey olabilir. Ne yapsak acaba? Ee, doğrusunu yapalım. Anneme haber verelim. Annem de polise bildirsin. Ha?
Gel, gel buraya. Kaçamazsın sen benden. Gel, gel dedim.
Dur Mıncır.
Gel, kaçma.
Yavaş!
Ay, oh.
Aa, gökyüzünden para yağıyor. Aa, bak bak paralara bak. Ne kadar çok para.
Yaptığınızı beğendiniz mi? Mıncır, Biber size söylüyorum.
Bu yerdeki paralar da nereden çıktı? Bunca para ne arıyor bizim bahçemizde?
Okuldan gelirken yerde eski bir çanta bulduk baba. Ama açmadık.
Çünkü bizim olmayan eşyaları karıştırmamalıyız.
Aferin. Sonra?
Anneme çanta bulduğumuzu haber vermek için tam eve giderken Biber çantayı almış.
Daha kısa anlat kızım.
Mıncır fareyi yakalamak isterken bibere çarptı. Çanta havaya fırladı. Çanta havada açıldı baba ve içindekiler de ortaya saçıldı.
Evet, aynen böyle oldu babacığım. Değil mi Biber?
Durum anlaşıldı. Herhalde birisi çantasını unutmuş. Siz de bulmuşsunuz. Yardım edin de hepsini toplayalım çocuklar. Bunları sahibine geri vermeliyiz.
Nasıl yani? Şimdi bu paraları geri mi vereceğiz?
Evet kızım. Bu paralar bizim değil. Yolda bile bulsanız, bulduğunuz ne olursa olsun sizin olmayan bir şeyi sahibine mutlaka geri vermelisiniz.
Bence de.
Buna dürüstlük denir. Sakın unutmayın. Dürüst olmak, zengin olmaktan daha önemlidir.
Peki sahibini nasıl bulacağız baba?
İstersen Biber bulabilir. Biber çok iyi iz sürüyor. O her şeyi bulabilir.
Çantanın sahibini öyle bulabileceğimizi zannetmiyorum Mineciğim. Ama belki çantasında bir yerde telefon numarası vardır. Heh, bak işte burada bir telefon numarası yazıyor.
Aa, bir cep telefonu. Alo.
Küçük bir kız açtı. Alo, merhaba. Baban ya da annenle görüşebilir miyim kızım?
<laughs> Annem evde, babam da bahçede.
Annesi evdeymiş. Babası da bahçedeymiş. Hangisi yakındaysa onu ver kızım.
Tamam. Seni arıyorlar baba.
Beni mi arıyorlar? Ama nasıl olur? Benim telefonum bendeyse sendeki kimin o zaman? Hay Allah. Kafam karıştı. Alo. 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 Hay Allah. Mineciğim, bu telefonu bahçede mi buldun?
Evet baba.
Çanta kiminse telefonu da çantanın içindeymiş. Anlaşıldı. Böyle de sahibini bulamayacağız.
Buldum. Çantanın sahibini mi buldun?
Hayır. Ama kompozisyon ödevinde ne hakkında yazacağımı buldum. Dürüstlükle ilgili yazacağım. Bugün başımızdan geçenleri bir bir anlatacağım.
Aferin Mügeciğim. Çok iyi bir konu seçtin. Şimdi bu telefonun sahibini bulursak paraların da sahibine ulaşmış oluruz. Şimdi karakola gidiyoruz. Polisler bu cep telefonu sayesinde paraların sahibine ulaşacaktır.
Kompozisyon ödevim çok güzel olacak.
Evet.
Paraların sahibi amca çok şirindi değil mi baba?
Ay nerede kaldınız? Paraların sahibini buldunuz mu?
Çantanın sahibi adamcağız da paralarımı kaybettim diye karakola gelmiş yardım istiyordu.
Paralar yaşlı bir amcanınmış anne.
Çantasını görünce çok sevindi. Hepimize teşekkür etti.
<laughs> Ne güzel. Canım kızlarım, sizinle gurur duyuyorum. Çok doğru bir şey yaptınız.
Amca sonra bize şeker aldı.
Şimdi hemen gidip kompozisyon ödevimi yazmalıyım. Çok güzel olacak.
Ben de yardım etmek istiyorum.
Bu hikaye böyle bitti. Düşünüyorum da hep içi para dolu çanta unutanlar oluyor. Hiç içi balık dolu çanta kaybeden olmuyor. Ne de güzel olurdu. <laughs> Ay, gene karnım acıktı.